Bugün Minecraft'ta canlar yılbaşı geldi ve o evi korumaya çalışıyoruz. Evet, Noel Baba'nın evi. Merhabalar, göbüşünü yerim. Bakayım. Oo.
O göbüş, göbüşü niye yiyorsun ka?
Bir şey diyeyim mi? Birazcık pahalı gibi. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Şimdi
Göbeğini içime çektim böyle.
afiyet olsun. Şimdi şalteri açarak e, kapıyı açıp kapatabiliyoruz ama önce bizim bir silah almamız lazım. Daha doğrusu şuna açmamız lazım.
Al bakayım.
Hazır.
Ne lan?
Oğlum.
Earn.
Ya ha tamam, kapattın mı? Ha iyi. Açtı mı kapattın mı lan?
Açtım şu an.
Ne yaptın? Anlamadım ki ben seni.
Açtım ka açtım aç açtım. Açtım. Karadenizce. Açtım. Oğlum aktif deaktif bak aktif şu an deaktif şu an.
Bekle şimdi bu.
Aktif yap bakayım.
Tamam.
Bak.
Umarım doğrudur. Hiçbir fikrim yok çünkü şu an yani.
Dön dönü. Dandiri dandiri dastana danar girmiş bostana.
Ee, aa bunları tamam. Dur şurada sandık var. Şu sandığı alayım. Ne var bunda? Ender Pearl.
Sandığı alalım bakalım. O ne?
Şaka mısın oğlum, ben ne açacağım bunu?
Creeper.
Oğlum bizim bunları öldürmemiz mi lazım cidden?
Oğlum roket moket atıyor bizimkiler. Bu, bizimkiler ateş atıyor bizimkiler.
Güzel, bunlar koruyor. Ama bir malzeme mi düşürseler de? Hayır.
Interactive Developer Open Gate.
Hayır.
Gate'leriz hocam. Gate'leriz sen yeter ki sen.
Hayır.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hayır.
Orada onları vuruyorum. Patlar bak. Patlar bak. Yapma öyle.
İşte bilmiyorum, o yüzden vuruyor.
Çektim ben.
Yeni dalga iki dakika sonra gelecekmiş.
Bir de iki dakikaya geliyormuş bak görmüş olduğun gibi bir şeyler almak lazım. Paramız var mı? Paramız var.
Şimdi işte paramız yok. Parayı büyük ihtimalle bakayım.
Üst kata çıktım.
Ne? Aa burada var işte, demir kılıç var. Araştır.
Oğlum sandıkta demirler çıktı bir sürü.
Araştır araştır. iki dakika içinde bizim kaynak bulmamız lazım.
sekiz demir on sekiz çubuk geldi.
Karpuz var.
Crafting table'ımız var mı ki? Aha.
Valla craft table var.
Uy, ha babacığım oy.
Tam buranın alt katı çiftlikmiş. Onu da söyleyeyim.
Tamam.
Hemen şöyle hop tamam. Buranın bodrumunu buldum ben. Bu ne oğlum? Çok fazla şey var. Hediye dolu. Burada gizli kesin bir yer var.
Oğlum burada var ya zengin olduk ya burada, ben sana söyleyeyim, öyle söyleyeyim. Bu arada şey varillerde de bir şeyler var.
Sandık buldum. Ya variller çok iyi değildi. Elma falan buldum. Demir kılıcım var benim tek şu an. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nasıl, ne demek bir dakika? Ben yokum, sen onları hallet o zaman. Ben, benim bu, buraları toplamam lazım.
Tamam sen topla, ben şimdi...
Bitkiler umurumda değil, şeker kamışları umurumda değil. Ee, şu yemekleri alayım. Bazı şeyleri almıyorum artık.
Yo alma alma, hepsini almana gerek yok.
Gereksiz diye.
Kaskı taktım, demir kılıcım var.
Ee, burada bir şey yok.
O kadar enchant malzeme.
Kurabiye alalım, yemektir.
Sen üst kata mı çıktın? Ha üst kattasın, tamam.
Üst kattayım ben.
Şimdi benim demir kılıcım var. Biraz yemeğim var.
Tamam.
otuz saniye. Kapıyı açtım. Bu creeper'ları Allah'ım acaba işime yarar mı? Şu an etrafta çok az creeper var ama. Umarım tozlu kar yoktur burada. Şu an tozlu kardan korkuyorum ben. Hadi. on beş saniye. on saniye.
Ee, alacağım başka bir şey var mı? Yok. Tamam ya. Yeter bunlar.
Sen e, yapacağın craftları yap. Bu arada elmas balta falan var. Çok da gerek yok. Oha Hüseyin, bunu tek yenemem ben.
Tamam geldim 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 dayan.
İmkanı yok, bunu tek yenemem. Aha öldü. Tam düşünen kolay ölüyormuş. Aa öldü lan, bir şeyler düşürüyor.
Tamam geldim dayan.
Hayır.
Normal değil mi o önce bir şeyler düşmesi?
Yok, cüce gibi bir şey çıktı içinden. Bir para mı verdin cidden?
Şöyle şunu şuraya koy, tamam.
Bir şey diyeyim mi? Bir de bunlar patlıyor. O çok kötü. O çok sıkıntı. Creeper'lar patlıyor.
Ey sen kimsin?
Bir şey diyeyim mi? Bir para falan verdi.
Hayır.
üç param var. Şaka gibi bu arada. üç param var.
Bende para da yok. Para ne ki? Bana, bana hiç para vermedi.
Vallahi para da vermedi ha. Gel bakalım şu kapıyı bir kapatalım.
Parayı bir şey alabiliyoruz mu?
Evet alabiliyoruz. Hatta şuradan.
Al bakayım sen şunu. Sen şunu al bakayım dur. Şimdi şunu al. Şöyle. Şunu al.
Tamam güzel.
Şunu al.
Güzel.
Yemek al. Şunu al.
Bende var onu yemek. Bende yemek var.
Bu yeniyor mu bilmiyorum.
Bende yemek var.
Var mı?
Ben topladım. Alt katta çiftlik var.
Okey. Bunlar yeto sana.
Şimdi yirmi paraya. Aa tamam alabiliyormuşuz ya. Ee, beş paraya ok. on beş paraya bot. sekiz paraya ekmek. İşimize yarayacak şey bizim yirmi para. Tamam. Tekrar yeni dalgayı başlattım bu arada. Bir şey diyeyim mi? Bizim şu evin önünü falan bir temizleyip bir çukur gibi bir şey açabilirsek çok iş yapar. Ben evin önüne çukur açalım diyorum. Sana da tabii uygunsa ben canlar hatta şu sırada hemen hızlı hızlı başlayayım. Ee, şurada bir kapatalım canlar. Şöyle üç dakika var zaten, daha çok şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Gel bakalım. Şu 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 şu. Ben bir odun kırayım. Bu hala yanıyor. Nasıl attıysa o şey malzeme onu.
Yanarım yanarım.
Hüseyin şey yapalım diyorum ben. Çukur yapalım evin önüne.
Heh.
Hani iki...
Tam kazma yap. Sana eş malzeme attım.
Tamam. Aa çubuk yoktur. Bir odun daha kıracağım. Hop tamam. iki dakikamız kalmış. Hemen canlar. iki tane kürek. Tamam. Gel Yusuf Emir.
Geldim.
Canlar çukuru şu hat şu hattan yapacağım.
Zaten şeyin oradayım ya.
Al Yusuf Emir şu küreği. Bu hat üstünden ikişer blok aşağı kırılmış olacak. Hadi bakalım. Geri kalanları ben kapatırım zaten. Kaç dakikamız kaldı ki acaba? Şöyle. Ya sıkıntı zaten creeper'lar ya.
Tamam bunları böyle çekiyorum.
Efendim?
Şu an bunları ki şey yapıyorum böyle.
Hı hı. Hatta onun bir önündeki karları da kırabilirsin. Hani hiç olmazsa engellesin onların gelişini. Ben burayı da kırıyorum gelemesinler diye.
Tamam.
Şöyle. Oo, nereye attı bizimki alev topu onu? Tamam. Burayı tam çukur hale getirsek canlar hiçbir şekilde yaklaşamazlar zaten. Aynen bence bu derinlik çok iyi olur bunlara.
Ha, burayı da mı kırıyorsun?
Ben burayı da kırayım dedim ya. Tam çukur olsun. Hani içine düşerler. İçine düşenleri biz de bir şekilde avlarız yani. Hemen şuradaki creeper patlamalarını kapatalım canlar. Şöyle şöyle şöyle. Az kalmış. Hadi. Şurayı kapatsam yeter o sürede ya.
Ben şu eşyaları boşaltmaya içeriye gitmem lazım.
Buradaki çukura da atabilirsin diyeceğim. Orada para, doğru para toplayacağız bunlardan.
Bence sen halledersin orayı ya.
Hop. Canlar hemen şunları atalım. Şu an gelmeye başladılar. Aynen. Aha iş yaradı. Fazla iş. Ay creeper patlama.
Ay işe yaradı mı?
Ya yaradı da creeper içine diyor ya. Hani o creeper'lar olmasa daha rahat edeceğiz bu arada. Tamam. Hemen şu canlar aradan öldürürsek kuleye yaklaşmalarını engellemiş oluruz. Hadi kaç param oldu? O yaratıkla spawn olmuş.
Geldim. Böyle zıng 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 zıng.
Şu an. Tamam.
Atlamadı. Güzel para da vermedi ama senin ben gelmişini.
Bende on para var şu an.
Para ver. Bana para ver. Bana para ver.
Yusuf şey yapsana. Ee, içerideki o şalteri bir defa kapat. Biraz bekledikten sonra tekrar aç.
Şalteri içerideki hangi içerideki?
Ha tamam bak geldi, tamam tamam yazı geldi. Oo. Buranın içinde bir şey olması lazım canlar bu arada.
Tamam. Oğlum uzakta hala şeyler var ki. Creeper Creeper nasıl oluyor?
Creeper var da onlardan para gelmiyor.
Ha.
Parayı veren sadece goblinler. Ben şu an hop on paramız oldu bu arada. Hiç olmazsa o özel şeyi alsak kafi. Şimdi elli dört tane kar bloğu yaptım. Şu creeper'ları öldürmenin kolay bir yolunu bulmamız lazım. Çok sinir bozucular ya. Absürt hasar veriyor. Yani direkt yaptığımız yapının içine ediyorlar. O biraz sıkıntı oluyor. Şimdi şurayı kapatalım tekrardan. Burası patladı çünkü. Şunları... Burayı bu kadar kırsam yeterli mi? Bence burası yeterli canlar. Şunları biraz daha düzeltebilirim. Yani içeri düşen dışarı çıkamasın diye. Bir dakikamız kalmış. Hemen
Haydi bakalım. Evet, hocam mucize arıyoruz.
ararsın daha beklesin.
Nasıl yani?
Şurada birisi birisine mi vuruyor? Sen tozlu kar varmış burada ya.
Burada derken. Onun da bunda şundadır. Oğlum bu arada hala bizim şu roketler keşke, roketleri upgrade edebilsek keşke.
Keşke ya. Yani tutturamıyorlar da biraz elleri ayarsız.
Hadi be kardeşim bir şeyler yapın ya. otuz saniye mi? <laughs>
Hadi bakalım. Şu abi şu şeyler daha zor biliyor musun? İskeletler. Aha yay düştü. Tamam.
Yay mı?
Evet, <laughs> iskeletleri okla şeyle okla öldüreceğim.
Hayda.
Creeper'ları. Envanteri hemen bir düzenleyelim.
beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi. Şu iskeleti öldürsem, Creeper geliyorsa öldürme.
Dıdıdıdın. Dıdıdıdın.
Evet. Lan bayıldı adam. Creeper var orada.
Dıdıdıdın.
Şimdi gelen paranın onda ikisini yok ediyorsun şu an.
Dıdıdın. Para gelmiyor ki oğlum bana. Bak hayat şu ana kadar ilk defa para kazandım bak. Şu ana kadar bunları öldürüp ilk defa para kazandım.
Niye gezgin tüccar var burada? Yürü git lan. Cüce. Hop tamam.
O ne la?
Aa, oğlum para niye gelmedi bunlardan bu sefer? Oğlum par...
Gelmiyor mu işte bazılarından bu kapı bak, bak yine gelmedi.
Aa çok şanssız bir round geçirdik bu arada.
Al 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 al.
Kaç para? Oğlum iyi lan oğlum. Bu sandığı kim koydu lan?
Oğlum o ne lan?
Yok neyse eşyalarımızı koyalım gereksizleri. Ama bunlar gereksiz mi?
Al.
Adam iksir bıraktı. Tamam Ender Pearl tamam. Birazdan round yenilenir zaten. Öldürdük değil mi bütün goblinleri? Öldürdük ya.
Santa Base. Santa. Ben şu yukarıda açmadığım sandık var mı ona bakacağım. Daha iki dakikamız var.
Tamam sen bak. Ben kapıyı kapattım canlar, içeri yaratık girmesin. Ben de alabileceğimiz eşya var mı ona bakayım.
Bağırmaya taraftar.
Lan dur oğlum. Hmm, yirmi paraya ihtiyacımız var. Şu an bizde on beş var canlar. iki para daha çıksa hallederiz. Ya keşke şu eşya dropları da satabileceğim. Kesin satılacak bir şey vardır burada da. Şurada kapı var. Ona bakmadım ben. Canlar buralara da bakalım. Eşya ama eşya çıkacak gibi buralardan tahminimce. Burada ne var? Tık. Bura boş.
Evet.
Şimdi burası boş. Ee, kılıcı Smite iki bastım.
Boş mu?
Kılıcı enchant bastım. Bir dakikamız kalmış bu arada, gel. Hadi hallettik hadi. Bunları biz kullanabiliyor muyuz acaba ya?
Aşağı inme yolunu unuttum. Neymiş? Bu boş.
Bunları biz kullanab...
Bu boş.
Aa kullanamıyoruz ya.
Bu da boş. Bu da boş. Oy iki elmas yani üç elmasım oldu sanırım. Evet.
Ok buldum. altmış tane ok buldum. Bu kuledeki sandıklarda da varmış oğlum bir şeyler.
Oha. Bana elmas kılıç yapsana. Kılıç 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 kılıç.
Yapamıyorum ki. Onun için yirmi para lazım, on beş var bizde.
Nasıl yapamıyorum? Oğlum crafting table yok mu?
Elmasım yok.
Benim var. Nerede crafting table?
Nereden buldun lan?
Ben bulurum. Crafting table nerede?
Evin alt katında da önce şunları öldürelim, öyle elmas kılıç yapalım.
Ya evin alt katına mı ineceğim bir daha bulacağım ya. Kapıyı aç.
Ben bu arada bu round okçu, okçu takılacağım.
Kapıyı açın. Kapıyı açın efendim. Hadi bakalım senin okçuluğunda Ben şu an seni izleyeceğim.
Canlar ben bu round
Senin okçuluğuna bakalım ne kadar iyi, iyi, ileri gidebileceğiz.
İçinden bile geçeriz, sen rahat ol. İki vuruş, iki vuruş ölüyorlar.
Hadi oradan. Nereye git?
Abi ölmedi.
Ben atladım gitti.
Üç vuruş.
Oy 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 Allah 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 Allah.
Sen de aldın. Creeper'ları patlatma yeter.
Patladı bir tane creeper. Bir daha patladı.
Onda... Aa şuna vuramıyorum canlar. O şu an alanın içinde olduğu için vuramıyorum.
Bir tane daha patladı.
Tamam. Şuraya dikkat et.
Creeper'dan para bile gelmiyor oğlum yani. Yazık kafaslarına ya.
Geldi para orada gördüm. Bir para burada var.
Bunları öldürünce gelmiyor mu para?
Yaratıkları öldürünce gelmiyor. Sadece şeyleri öldürünce geliyor. Şuna vuralım. Tamam.
Ya neyi? Oğlum lan elim, oğlum e, pal, paltam kırılmış.
Biraz cacık. Ee, orada yani çalışma masası orada, tamam.
Elmas kılıç.
Ben yaycılıktan devam ya.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
Kaç para geldi? Ya şaka mısın? Lan bu kapıyı nasıl?
Ne oldu, keyfin mi yandı?
Sen buraya nasıl girdin?
Lan oğlum kapıyı niye kapattın?
Oğlum ben çatıdan aşağı atladım.
Oğlum ben böyle girdim.
Lan kapıyı üstümüze mi kapattın sen?
Lan nasıl kapatayım? İçeri girmiş olmam lazım. Sen nasıl
Gel gel şuradan hallederiz artık. Şöyle. Heh. Ne yapalım, böyle yapacağız yani. Dur bir olmadı. Okula çalıştırırım diye düşündüm, yemedi.
Aynen. Keşke sana vurabilsem ya.
Şimdi bakalım.
Keşke sana vurabilsem.
Yapamaz. Al.
Neyi al?
Yay.
Oo, şu ama benim yayım yok.
Biraz dog.
Şeyim yok.
Al bir tek dog.
Oğlum kırılmış zaten bu. Ne, ne anlamı var ki?
Ben sana sağlam mı dedim? Ama buradan sana yapabiliriz bu arada.
Senin ben kalıbını.
Dur yeni bir kılıç. Al, yeni yay yapabilirsin buradan, gel.
Ya yok istemiyorum, istemiyorum. Ben kendime yapacağım crafting table. İstemiyorum senin yayını. İğrenç yayını istemiyorum senin.
İpin var mı senin?
Var.
O İpi nereden buldun lan?
Nasıl yapılıyordu bu hatırlamıyorum ya. Tamam yaptım.
Arama kısmına bow yaz. Ya senin gibi kulenin.
Yaptım. Yaptım. Kapa çeneni, yaptım.
Kule beni yaktı.
İçi seni, dışı beni yakar. Öyle miydi o?
Oraya bir işe yarar mı oraya çıksam? Onu nasıl becerdim lan? Onu nasıl becerdim lan? Ah!
Sana okla vursam.
Oğlum kulenin yanlarından da goblinler geliyormuş.
Neler oluyor hayatta?
Ben arkasındayım ve orada para buldum.
Kulenin, yan kulenin yanından da goblinler geliyormuş.
Evet, sadece bir yerden gelmiyormuş.
Gelmeyin! Oğlum tutmuyor benim oklar.
Oo.
Oğlum bunlar ok yemiyor ha.
Alt tarafı yiyor. Aa canlar, ben bilmiyordum.
Gelme. İki vuruşa öldü. Sen de gittin.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Biz zaman çok kaybetmişiz.
Senin ben.
Ölürsem ağlarım.
Allah savaşın.
Ölürsem ağlarım. Ö- Yarım kalp. Yarım kalp. Hadi. Şuradan şey ileride e, evin arkasında sağında ve solunda da var. Hüseyin sadece önde yokmuş yani.
Oğlum hiçbirinden nasıl para gelmiyor? Dalga mı geçiyorsunuz canım?
Yo burada gelmiş.
Lan dört tane, dört tane oğlum dört tane adam indirdim.
Alırım.
Hiçbirinden gelmedi. Dalga mı geçiyorsun canım? Canım.
Oğlum bak kapı gene kapanmış bak.
Ya dayı benimle dalga mı geçiyorsun? Sen mi kapatıyorsun bu kapıyı? Nasıl geldin aşağıdan?
Creeper creeper creeper. Tamam öldürdüm.
Oğlum burada zaten merdiven varmış yukarı çıkmak için. Biz niye öyle bir şey yapmadık hiç?
Bana ne? Ben şu evin yanlarındakileri öldürüyorum şu an.
Ananna.
Tamam bunlar da öldü. otuz altı param oldu. otuz yedi.
Oha.
Şurada da var. otuz sekiz otuz dokuz.
Bu adam zengin.
Bak Ya Creeper'a vuracak diye bana vurdu kule ya.
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş.
Aha bir tane daha buldum. Kule bak bana vurma.
Bak zaten kulelerin oradan merdivenler varmış. Merdivenler sayesinde merdiven.
kırk iki. kırk iki param var.
Merdiven.
Çıkalım oradan.
Bak sandıkta ne var? Oy!
Ver ver. Şey ver, para ver, para. Biraz az adamlar gelecek.
Yok param.
Lan nasıl yok? Hiç mi düşmedi? Sıfır.
Hiç, hiç şey diyorum ya sana, hiç düşmedi, hiç düşmedi, hiç düşmedi.
Hiç inandırıcı gelmedi ama ve lakin.
Ya ne yapacağım? Çeyizime mi saklayacağım bu?
Geldim. Şimdi şunu ver. iki lira da mı yok?
Bak kapı açık bak. Yok oğlum iki, bir liram bile yok. Ne iki lirası? Keşke iki liram olsa. Parlayan, al parlayan karpuz dilimini yersin.
Bu yenmiyor ki. Nasıl lan, yeniyor mu bu?
Niye aldın o zaman? <laughs> Yenmiyor. Kandırdım.
Ha. La bir sus be.
Kandırdım tatlı yarim.
Başımı ağrıttım be. Tamam oh, biraz daha dinleyebilirim kafam. Elmas kılıcım var artık. Senin yok, ağlayabilirsin. Ah be. Nasıl tutmuyor lan o?
Konuşmuyorum.
Nasıl tutmuyor oğlum o? Lan nasıl tutmuyor oğlum? Al şunu. Aa, birbirimize vuramıyor muyuz?
Hayır oğlum tutmuyor.
Hayır vuramıyoruz.
Tutmuyor. Vurdum ben sana. Ama tutmuyor.
At bakayım ok.
Ah tutmadı.
Ne? Oğlum dur şunları öldürelim önce.
Ah yine tutmadı.
Creeper. Ya şu Creeper'ı da niye koyarsa hala onu çözemedim ama. Yani.
Bak yine para gelmedi.
Hadi.
Oğlum bana niye para vermiyorsunuz ya? Ayıp değil mi ya? Oğlum harbiden bana para gelmiyor ha.
Bir şey değil mi? O senin beceriksizliğin ha, ben para düşürüyorum yani şu an.
Düşmüyor. Ha ilk defa düştü. Oley be. İlk defa be. yüz yılda bir be.
O senin problem. Bakayım. Ben bu arada be, e, dönüyorum. Netherite zırh yapacağım. Sana da yapayım mı?
Neyi?
Netherite zırh.
Olur.
Yapamam çünkü param yok.
Niye o zaman yapayım mı diye sordun.
İtlik. <laughs> Bir şey diyeyim mi?
Kalıbına var ya. At.
Şu an kılıcım bak. Kılıcım elmas. Zırhım netherite falan filan. Pantolon güzel. Her şeyim tıkırında. Hiçbir sıkıntım yok. Güzel. Aa şunları kalmış, şunlar kalmış, şunlar kalmış.
Her şeyin tıkırında mı? Nasıl tıkırında oluyor bu?
Hadi. Oğlum niye öl- Ha, creeper.
Nasıl yani?
Bir şey diyeceğim. Mesela ben şimdi ölsem benim eşyalar gidiyor mu? Çok
Deneyelim mi? Bende bir tane para var. İster misin? One. One dollar var bende.
çok gereksiz.
One.
Bir şey diyeceğim, creeper'ların patlaması bize hasar vermiyor mu?
Ee, bende bir dolar var. İster misin?
Ne yapacağım oğlum bir lirayı?
Ne bileyim bir kullanırsın belki. Geçen istedim benden bir tane.
Yok istemez. Oğlum burada bir tanecik kalmış adam ya. Creeper patlat patlat patlat. Sabahtan beri canımı götürmedi. Şimdi mi götürdün?